Evet, buyurun. Konumuz ne?
Ee,
Dövmede fiyatlandırma.
dövmede fiyatlandırma.
Peki. Evet, soru alalım.
Dövme fiyatlandırmasını nasıl yapıyorsun?
En geneli yine.
Evet.
Konu başlığını al, sonuna soru işareti koy.
<laughs> Evet. Her zaman yaptığım gibi.
Harika. Müthiş bir moderatör. Dövme fiyatlandırması birçok şeye göre değişiyor. O yüzden net bir şekilde şu dediğimiz hiçbir ücret yok. Tek kesin ücret var. Hiçbir şey belli olmadan bilinen tek ücret var. Makine açılış ücreti.
Makine açılış ücreti nedir?
Tezgahın bir anlamda maliyetidir. İçinde işte boyası, potası, kremi, osu, busu, bütün hepsinin maliyeti gibi bir şeydir. Özetlemek gerekirse alınılacak asgari ücret, minimum ücret. Ben şöyle derim, nokta dahi konsa alınacak ücrete makine açılış ücreti denir.
Temel maliyet yani.
Temel maliyet gibi bir şey. Yani senin bana dövme yaptırmak için vermen gereken minimum tutar. Taksimetre gibi düşün.
Mesela küçük bir dövme sadece açılış maliyetiyle çözülüyor mu yoksa
Evet, güzel soru. Genelde çözülüyor. Dediğim gibi bu konudaki her şeyi genel söylediğimizi söyleyelim bir insanlara. Dövmeciden dövmeciye göre değişir. Ama yüzde doksan böyledir. Bu arada Türkiye'de değil, bütün ülkelerde böyledir genelde. Nedir? Makine açılış ücretine genelde mesela küçücük böyle beş on saniyelik dövmeler, bir dakika iki dakikalık dövmeler yapılıyor. Tabii bu arada birazdan konuşuruz ama sadece süre önemli değil. Kullanılan malzeme de çok önemli. O yüzden minimum malzemeyle minimum sürede olacak dövmeler makine açılış ücretinden yapılabilir. Şunu anlatalım. Bazen soruyorlar, makine açılış ücreti katlayarak gidiyor zannediyorlar. Yani mesela bir dövme istiyor, sekiz yüz lira diyorsun. sekiz yüz liraya iki yüz elli lira işte makine açılış ücreti atıyorum. iki yüz elli lirayı da ekliyor. Yani bin elli lira. Öyle bir şey yok. Makine açılış ücreti başlangıç ücretidir. Ondan sonra katlayarak gitmez ya da eklenerek gitmez. Ondan sonra rakamlar devam eder. Yani bizim sıfır ücretimiz, minimum base ücretimiz iki yüz elli lira atıyorum. Makine açılış ücreti. Sonra gidiyor. Katlanarak ya da eklenerek değil.
yani bu tutarın altında bir tutar olmayacağı kesin. Yani en azından onu anlıyorum.
O kesin. O kesin. Hatta ben dostuma, akrabama bile o fiyatın altında yapmam. Çünkü o bir prensiptir. Bozmaman gerekiyor. Onu bozduğun zaman sonra kaytarmalara da başlayabilirsin çünkü. Yani dersin ki ne bileyim şu boyayı değil şu dandik boyayı alayım. Bir prensip. Tabii herkesin karakteri farklı. Ben de böyle biraz katı olduğumu söylüyorlar. Ama bu kalite için biraz katı olmak da gerekiyor. Prensiplerini katı halde tutmak aslında kaliteni bozmamaya yarıyor diye düşünüyorum.
Böyle yani doğru söylüyorsun çünkü bir yerde bozmaya başladın mı bir şeyi biraz oradan biraz oradan gitmeye başlıyor.
Kesinlikle.
Peki ücretlendirmede boyut zaten illaki belirliyordur farkı ama boya, boyutun dışında uygulanan motif fark ediyor mu?
Asıl önemli olan şey zaten tasarımdır. Dövme fiyatı büyük bir konu başlığı. Her yere gidebilir çektiğimiz zaman ama en önemlisi birinci sırada şu yatıyor: tasarım. Ama bu tasarımdan kastımız şu değil. Kartal dövmesi şu kadar. Baykuş dövmesi bu kadar. Bu değil. Yani ne kartalı ne baykuşu, saçma sapan konuşmayalım. Yani kartal dövmesi şu kadar. Kartalı bu kadar mı yapıyorsun? Bu kadar mı yapıyorsun? Realistik mi yapıyorsun? Old school mu? Birazdan tarzları da konuşuruz. Böyle değil. Anlatmak istediğim şey tasarım. Yani bu dövmeyi yaptırmak istiyorum ben. Bu dövmeyi birebir tasarım, her şey hazır. İşte karınca var, burada bilmem neler var. Bu. Görsel bu. Telefonda olur, kağıtta olur. Tabağın altındaki motif olur. Tabağa getirirsin <laughs> çantandan böyle. Bunu istiyorum dersin. Gülme oluyor.
Oluyor.
Çantadan tabak çıkıyor böyle. <laughs> Tabağın altındaki burada Güral porselen yazıyor. <laughs> Diyorum ki Güral'ı da yazacağız mı? <laughs> Ona göre çünkü. <laughs> Maliyeti değişecek.
Maliyeti değişiyor tabii.
O yüzden, yoksa bana sorun yok. Bu reklamlar keşke gelse de beş yüz aboneye gelmez Güral porselen. Karaca falan hep severim ben. Şimdi ne bileyim fark etmez. Kolye ucu oluyor ya da neyse işte. O tasarımı istiyor. Bu diyor. Buna net fiyat çıkartılır. Çünkü her şey belli ortada. Tasarım dediğim şey bu. Yoksa şey değil. Soyut bir düşünce değil. Kartal. Senin kafanda kartal başka canlanır. Benim kafamda kartal başka canlanır. O yüzden ilk önemli şey tasarım. Tasarımın nasıl olduğu. Önem sırasına göre artık konuşmayalım. Bir tasarım, o net. Boyut. E, boyut tabii ki önemli. Yani bir tasarımı şu kadar yaparsın. İşte ne bileyim yedi sekiz santim. Bir de işte yetmiş seksen santim yaparsın. Biz alışık değiliz. Hep küçük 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 istiyoruz. Ya da mesela en sevdiğim şeydir. Ah ah ah. Ben dövme istiyorum. Orta boy bir şey istiyorum. Burger King çalışanı falan değilim ben. iki T L farklı süper boy bir kart al, almaya hayır der miyiz? E böyle bir şey yok. Yani dört boya, üç boya indirgeyemezsin bunu. Milimetreler konuşuyor bazen. Enini on bir nokta ikiden on bir nokta on beşe indiriyorsun ya. Milimetre bak kaç milimetre oynuyor. sıfır nokta sıfır beş santim.
Yani bu kadar hassas bir şeyden <laughs> bahsediyorsunuz.
Bu kadar hassas bir şeyden bahsederken diyor ki orta boy.
<laughs> Tamam, sakin ol.
<laughs> Sakin. Bir ara beraber yoga yapmalıyız.
Tamam.
Kesinlikle boyut çok önemli ama böyle bir şey yok. Bir de santim vermekten lütfen vazgeçin, santim ölçüsü. Boyutu ne diye sorduğum zaman ben şunu deyin. Günlük hayatta kullandığınız şeyler. Sigara paketi genişliğinde, uzunluğunda, ne bileyim bir işaret parmağı genişliğinde, uzunluğunda bir şey. Pratik, benim de anlayabileceğim, hepimizin ortak bilebileceği ölçü birimleriyle konuşalım. Bana diyorsun ki on iki santim olsun. Şimdi benim on iki santimim budur. Bak net bu. Cetveli getir koyalım. on iki santim. Ama sen on iki santimi şu zannediyorsun. otuz beş santim atıyorum. otuz beş santim on iki santim.
Yani
Ben on iki santime fiyat veriyorum. Atıyorum diyorum ki bin lira civarı yeterli olur. Hep civar derim bu yüzden. Okey diyor, geliyor ve bunu istiyor. E oldu sana atıyorum beş bin. Kimseyi bu arada rencide etmiyorum. İşiniz bu değil, bilmiyorsunuz ama bilmediğinizi kabul edin ve santimle ölçü vermeyin. Ha, ne yapabilirsiniz? Fotoğraf çekebilirsiniz. Artık WhatsApp'tan fiyat alıyorlar ya. Fotoğraf çek, ne bileyim köprücüğüne yaptıracaksın, koluna yaptıracaksın. Çek fotoğrafı, kalemle işaretle. Şu aralıkta istiyorum. Bitti. Komple dövmeyi çizme tabii yani. Sadece şuradan şuraya.
Bitti. Bir de mesela en sevdiğim şey en boy oranı. Şimdi mesela Photoshop, canım Photoshop, çak diye boyunu yazıyorsun, enini veriyor. Ya da ben de artık işim bu olduğu için bana boyunu söylersin şunun. Bu zaten kare tabii, kolay olur. <laughs> Enini söylerim ben sana. Ama sen buna uğraşma. Bana diyor ki kaçtır bu? on. on santime iki santim olacak diyor. on santime iki santim. Oğlum bu kare. ona on. Şimdi görmüyorsunuz Esin'in suratını. O surata giriyorum.
Yani ben şunu an-
Bir dur diyorum, <laughs> tamam bir dur. Telefonu bir bırakıyorum WhatsApp'ı böyle bir. on santim iki n. Acaba sadece işte mesela bu karıncanın ayağını mı istedi yoksa on santime iki santim sıfırı mı yanlış yazdı, yirmi istiyor. Kareyi iki tane kare olarak mı düşündü? Ben bu beyin fırtınasına giriyorum. Sadece pezevengin yaptığı yanlış söylemek. Yani ben on dakika düşünüyorum ama. Onu anlamaya çalışıyorum. O anlatırken uğraşmıyor. Salıyor oradan. Zaten harfler falan bıcırık bıcırık böyle ne bok olduğunu anlamak için Q R kodu gibi tutuyorsun böyle. <laughs> Türkçe'ye çeviriyor. Ya yazmış hepsini böyle neresiyle yazdı bilmiyorum. Ya bu arada dalga geçiyoruz ama bakın hemen gülmemizi söndüreyim mi? Eli sıkıntılı insanlar oluyor. Engelli insanlar oluyor. Elinde problem olan. Videolarımı izliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya çok video yapıyorsun. Bana çok bilgi anlatıyorsun Instagram'da, YouTube'da. Sıkılıyorum. Beni duyma engelli insanlar izliyor ve dinliyor. Ve o şikayet etmek yerine diyor ki altyazı olsa güzel olur. Ya da ben altyazı koydum biliyorsunuz. Altyazı koyunca teşekkür ederiz falan diyor. Şimdi bu insanlar varken bir zahmet sevgili arkadaşım sen de bunlardan şikayet etme. Yani onu böyle avucunun içiyle basma, olur mu? Bu insanlar var. O yüzden oturacaksın arkadaşım. Kiminle, arkadaşınla bile iletişime geçeceksen düzgün yazacaksın mesajını. Send, gönder, neyse artık bitti. Öyle ah ben paşa torunuyum öyle yazarım. Fiyat soru işareti koyarım. Araya Y de koymam. Fiyat, tamam mı? Doblo falan yazarım, gönderirim. Öyle bir şey yok. Kimse gerçekten bunu yapmasın. İstediği kadar da hater ya da işte nefret edici Türkçe çevirince abi sen de çok iticisin ya da işte çok azarlıyorsun. Azarlarım abi. Yani o sağır insan ya da engelli insan bana çok güzel şartlarda ulaşıyor. Yani sen kusura bakma da insanlığa öyle bir şımarıklık yapamazsın yani.
Yani zaten ben şaşkınlıkla dinlerken şunu anlamaya çalışıyordum şimdi. Sen evrensel ölçülerden bahsediyorsun normal olarak.
Evet.
Yani santim bir cetvel alacaksın eline ve ölçeceksin.
Evet.
Yani bu kadar basit bir şeyi
Ölçmesine gerek yok ama yok yok ölçmesine gerek yok. Çünkü yani elinde cetvel yoktur. Olabilir, evde kalemi olmayanlar var. Fakirlikten değil, hani ihtiyacı yok ona artık. Cetvel düşün yani, kimse de yoktur büyük ihtimalle. Yani belki öğrenciyse falan. Ama ben zaten onu istemiyorum ki boyut sorarken. Yani fiyat soruyorsun bana. Boyutu ben sana sorarken bana bir fotoğraf çek. Kaleme de gerek yok işaretlemene vücuduna. İçindeki kalemle telefonu işaretliyorsun. Şununla şu arası. İki nokta koy. Bitti. Bu kadar basit. Buradan toparlayalım tekrar. Biraz zor olacak. Biraz yuvarlandık aşağı ama. Renk.
Aynı dövmenin renklisi ise daha pahalı olacağı neredeyse kesin. Şimdi bunun içine şuraya pembe koyduk, buraya mor koyduk. İki renk ekledik. Şimdi iki renk eklemekle sekiz renk eklemek farklı. Bir de sadece pembe istiyorum diye bir şey yok. O pembeyi nasıl ekleyeceğiz? Sulu boya efekti mi? Trash polka mı? Yoksa kendisini siyah olan yerleri mi pembe yapacağız? Bunlar konuşulmalı. Bir de pembenin hangi tonu? Her dövmeci de farklıdır tabii ki ama ben de çeşit çok. Çünkü ben seviyorum bu çeşit fazlalığını. İnsanlar da haksız değil. Çoğu dövmeci de pembe diyorsun, bir tane çıkartıyor önüne. İşte ben de pembe diyorsun. Abartılı çeşit yok bana göre. on on iki tane pembe var. Bakıyorsun.
Renklerin tonları arasında da fiyat farkı olabiliyor o zaman.
O başka bir konu. Evet, o da oluyor. Ama demek istediğim şey pembe ne kadar olur diye bir şey yok. Pembenin kaç tonu? Yani ben kaç boya potası kullanacağım? Boya kabı kullanacağım. Bu önemli. Dediğin sorunun cevabı da şu. Bazı renkler işlenmesi zordur. Daha çok zor tutan renkler, açık renkler. Onlar daha pahalı olur genelde. Ama bu tasarıma göre değişiyor. Yani o yüzden şimdi çok genel konuşuyoruz. Şu an kendimi biraz saçma hissediyorum. Burada şunu diyeceğim. Renk konusunda son olarak. Şimdi mesela bu güzel örnek oldu.
Kırmızıyı çevir bence.
Ah pardon. Ne kadar reklam gibi oluyor değil mi? Önümde vallahi reklam değil. Önümde duran tabloda olan şeyleri alıyorum yani. Reklamsa reklam. Kan- kanalın adı Karınca Tattoo benim yani.
Sensin yani. Evet yani. <laughs> Reklam sayılmaz ki bu.
Değil mi? Saçmalığa bak. Sanki burada Yorsan'ı şey yapıyoruz.
Hiç.
Yorsan. Boyutu, her şeyi, tasarımı aynı bunların. Kırmızı, siyah, beyaz. Şimdi bunların arasında fiyat farkı olur. Siyah en uygun tutan olur genelde. Diğerleri arasında değişir. Tasarım birebir aynıysa renk daha fazla fiyata sahip olur. Boyut, renk, tasarım konuştuk.
Uygulama tekniği.
Uygulama tekniği.
Yine çok geniş bir kavram uygulama tekniği ama
Çok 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 çok. Yani şimdi sulu boya, realistik, hiperrealistik, dot work, black work, old school, line böyle, böyle gidiyor dövmede. Ve bunlar da içinde ayrılıyor. Hatta ismi olmayan tarzlar da var. Ya da yeni yeni işte faceless portrait tarz olmuş olaylar var. Ya da birkaç dövmecinin sahiplendiği tarzlar var. Şimdi atıfta bulunmayayım. Bu tarzların hepsi kendi içinde algoritmalara ayrılıyor ve bunlara net şekilde şu daha pahalı, şu daha ucuz diyemem. Komple bunların hepsinin konuşulması lazım. Fiyatı lütfen öyle almayın. Boyutu söyleyeceğim, yeri söyleyeceğim. Ah, yeri konuşalım hadi.
yeri de değiştiriyor mu fiyatı?
Yeri de değiştiriyor. Her zaman değil, değiştirebilir.
Değiştirebilir.
Renkte de öyle, boyutta da böyle. İlla değiştirir diye bir şey yok. İlla pembe ekleyince fiyat artacak diye bir şey yok. İlla boyut bir santim artınca fiyat değişecek diye bir şey yok. Değiştirebilir diyorum. Genel konuşuyoruz bir de. Bölgede değiştirir. Şimdi koltuk altına yapmak var. Tabii insanlar düşünüyor hmm, hmm falan diye. Koltuk altına. Altı şurası değil. Koltuğun altı tam şurası. Şimdi şuraya yapmak var. Bir de buraya yapmak var. Ayak tabanının altına yapmak var. Dizine yapmak var. Diz arkana ekleme yapmak var. Şimdi insanlar düşünüyor ya oraya dövme mi yapılır? Yapılır.
Yapı yapıyoruz. Avuç içine yapmak var. Geçenlerde yaptım. Kafatasına yapmak var. Emek arttıkça fiyat artıyor. Çok çok yanlış bildiğimiz bir konu fiyat konusu. Yani tamamen külliyatını baştan aşağı, işte bu videoyu baştan sona atlatmadan izlerse biraz bilgi sahibi olabilir bence insan. Çok yanlış biliyoruz.
Yani ben kişisel olarak dinlediklerimden sonra şunu her şeyden önce anladım. Zaten dövme ömür boyu üzerinde taşıyacağım bir şey. Dolayısıyla onu yaptırmaya karar verdiğinde böyle uzaktan de şu ne kadar olur diye seslenmektense karşılıklı daha ciddi bir görüşmeyle netleştirmek en mantıklısıymış gibi geldi.
<laughs> Evet. Evet, sanırım burada bunu da deyip zaten yavaş yavaş noktalayalım. Tabii ki fiyat sorun. Direkt bir dövmeci şu kadar diyorsa ondan kaçın zaten. Şu üç yüz, şu beş yüz demek ne kadar doğru? Fiyatı adil yapmaz ki o zaman. Ben hep bunu kendimde gururla söylüyorum. Fiyatlarım adildir benim. O yüzden eğer dövmeyi yaptırmaya karar verdiyseniz, ki vermemiş de olabilirsiniz, beş sene sonra yaptırmak da istiyor olabilirsiniz ya da sadece fikir danışmak istiyorsunuzdur. Yani gelin oturun bir kahve içelim. Kahve içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Dövme fiyatı ne istiyorsan bütün bilgileri alacaksın. Bu kadar basit. Tabii bu arada bana gelecek olanlar için randevu almanız lazım. Görüşmeye gelseniz bile hani en az birkaç gün önceden işte şu gün oturup kahve içmek istiyorum sizinle, bir sohbet edelim deyip, çok güzel bir şey aslında. Keşke böyle olsa. Ama bizde pek böyle yürümüyor işler. Bizde hep böyle kaba, her şey kaba ve dengesiz yürüyor.
Çok fazla alışveriş seviyesinde.
Çok alışveriş, evet, ve bu alışveriş değil ve fiyatlara sakın pahalı demeyin. Şöyle örnekler verelim. Senin şu an izlediğin telefon ya da bilgisayar ne kadar? Bana bunu söyle ve bu bilgisayar, telefon ne zaman alındı, ne zaman çöpe gidecek? Bana yaptırdığın bir dövmenin fiyatını düşün. beş yüz liraya yaptırıyorsun dövmeyi, cebindeki şey yedi bin lira. Başka söyleyecek bir şeyim yok hakim bey. Hakime hanım. O yüzden lütfen pahalı demeyin. Bu sizin işiniz ve inanılmaz ucuz bu arada. Dolara, euroya vurunca. Evet, sen o zaman dediklerimizi toparla hadi.
Makine açılış ücreti sınırı belirleyen şey. Onun altında herhangi bir ücret olmuyor. Ama onun üstündekiler ölçüden, renkten öncelikle tasarımın altında bir şey olmuyor. Ama onun üstündekilerde özellikle tasarıma göre fark ediyor. Diğer etmenler de var. Ölçü tabii ki bir etmen. Bulunduğu yer bir etmen. Kullanılan renkler ve o tekniklerin tekniği nasıl uygulandığı da bir etmen.
Malzemeler.
Malzemeler. Ama asıl önemli olan şeyin iyi niyetle ve karşılıklı görüşmeyle veya daha detaylı açıklamalarla bu bilginin alınması gerektiği. Bunları söyleyebilirim.
Evet, gayet doğru bir özet oldu. Ne merak ediyorsanız fiyat konusunda ya da dövmede estetik açıdan da fikir sorabilirsiniz. Güzel olur mu, buraya yakışır mı gibi. Tabii ki WhatsApp üzerinden ya da internetten erişebilirsiniz. Ama kesinlikle bana doneleri vermeniz lazım ki ben de size verimli şekilde yanıt verebileyim. Bu çok önemli. O yüzden konsantre olarak, yani yolda vesaire yapmayın isterseniz bu işi. Evde ya da oturduğunuz bir yerde konsantre olarak yazın.
Çünkü bu sizin dövmeniz ve sizin dövmenize ben yorum yapıyorum. Ve tabii ki yüz yüze konuşmak lazım. Muhakkak randevu alıp, benim sistemim böyle. Birkaç gün önce, çok da değil, bazen aynı gün bile oluyor. Telefonla ulaşıp şu saatte gelmek istiyorum, müsait misiniz gibi sorarak kahve içebiliriz beraber ve sohbet edebiliriz. Kesinlikle dövme yaptırmanıza gerek yok. Sadece fiyat alıp bilgi alacaksınız, bu kadar. Benim böyle ama çoğu dövmeci arkadaşımın da böyledir zaten. Herkes size seve seve yardımcı olur. Siz yeter ki iyi niyetle yaklaşın. Hep böyledir hayatta zaten. Sen ne verirsen onu alırsın. Ne kadar güzel geliyorsan bana o kadar güzel ben de sana gelirim. Merak ettiklerinizi lütfen yorum olarak aşağıda sorun. Şurada. Şurada. Yorum olarak sorun. Lütfen dediğim gibi cümle yapısına dikkat ederek. Bunları hem yorum olarak ben yanıtlayacağım hem de programda yapacağız öyle bir program. Soru cevap kısmında belki kullanılır. Onu da yapacağız. Başka?
Başka herhangi bir şey yok.
Başka herhangi bir şey yoksa kapatalım o zaman, değil mi? O zaman görüşürüz. Ne var ya? Ne var?
Kapatıyorum bak.
İzleyici ya, izleyici ya. İzleyiciye oynayacaksın. Kapat. Kapat. Lanet olsun.